Biliyorsunuz on yaşında bir yavrumuz sokak köpeklerinin kurbanı oldu ve hayatını kaybetti. Korkunç bir durum. Baktım bugün iktidarı destekleyen medya diyeyim, manşetlere taşımış. Allah Allah dedim. Demek hayvanseverlerin gazabından korkmuyorlar. Ya on yaşında bir çocuk hayatını kaybediyor. Sohbet odası açmışlar. Ben diyorum ya bak, her hayvanseverin aklı yerinde değil. Bazıları uçmuş durumda. Karşına bir hayvansever olarak geliyor. Bir S T K kurmuş mesela üç beş arkadaşıyla. Ben diyor işte bilmem ne Hayvanları Koruma Derneği'nin başkanıyım. Diyorsun ki ha herhalde böyle bir dernek var. Bunu seçtiklerine göre akıllı bir adam. Değil. Bazıları gerçekten sıyırmış durumda. Öylesine sıyırmışlar ki bir tane şey açıyorlar Twitter'da. Ben dinlemedim. Sonra bir parçasını kesip yollamışlar. Sohbet odası. Sokak hayvanlarına ne yapacağız? Birisi diyor ki Bitlis'te kuduz olan çocuk ne oldu? Köpek yüzünden öldü. Ben yönetimin yerinde olsam bu anne babaya kamu davası açarım. Bu çocuktan sorumlular normalde sadece kedi köpek suçlama, kedi köpekleri suçlamamamız gerekiyor diyor. Yani çocuğu kuduzdan ölmüş. Diyor ki annesine babasına dava açalım. Sadece köpekleri suçlamayalım. Onlar da niye acaba bunun kuduz olmasına izin verdiler diye. Bak normal insanlarla karşı karşıya değiliz yani. Bu meseleyi tartışırken bu, bu parantez içinde tartışmalıyız. Şimdi sosyal medyada bunlar örgütleniyor, linç ediyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Kimseyi konuşturmuyorlar. Yani Türkiye'de iki şeyi konuşamıyorsun. Altılı Masa'nın adayı kim olacak Kemal Kılıçdaroğlu dışında diye sorduğun zaman bir dayak yiyorsun. Ya sokak köpekleri meselesini dediğin anda zaten üzerine çullanıyorlar. Hop bir dakika bunu konuşamazsın. Niye konuşamıyorum? Bir insan kuduz ölmüş, olmuş ölmüş. Karşımızda deli insanlar var yani. Normal olmayan insanlar var. Bunların baskısı yüzünden biz niye susalım normal insanlar? Bir başkası. Genellemiyorum. Her hayvansever değil. Ben de hayvan severim. Ben hayvan severim diyorum. Adam diyor ki sen kedi seversin diyor. Bak deliliğin seviyesine bak. Ben köpeği de seviyorum ama yılan sevmiyorsun diyor. Bir başkası. Dinlerken insan şey yapıyor. Sokak köpeklerinin ve diğer hayvanların insanlardan üstün olduklarını, insanların köpeklerin yaşam alanını işgal ettiklerini söylüyor bir tanesi. Ee, diyor ki mesela sokak köpekleri çok sıkıntılı bir konu demiş. Bak burada tespitini yapmış. Bence insanların ayı, leopar, fil vesaire gibi yaban hayvanların yaşam alanını işgal ettikleri doğru ama köpekler insanlar sayesinde evcilleştiler. Bu mantıkla hareket edersek eğer kısırlaştırma yapılmıyorsa insan sayısı arttıkça köpek sayısı da artar. Yani insanların köpeklerin yaşam alanını işgal ettiği düşüncesi mantıklı değil diyor.
Ya bir tanesi bir tanesi de diyor ki ya biz diyor yani bunların hayatını mahvettik diyor. Burada köpekler daha iyi diyor. Tam o cümleleri yazmamışlar, almamışlar burada da. Buradan siyasetçilere sesleniyorum. Bir korkmayın ya. Korkmayın ya. Bu sokak köpekleri meselesini nasıl çözeceğiz arkadaşlar? Yani barınak mı kuracağız? Diyorlar ki barınaklarda barınaklar çok kötü. Barınakları düzeltelim. Hayır, düzelmez. Peki ne yapalım? Bir adaya mı koyalım? Ne yapalım? Bir şekilde kısırlaştırmak lazımdı. Biraz ipin ucu kaçmış durumda. Nasıl çözeceğiz? Kuduz olan çocukların ailesine dava açarak mı çözeceğiz bunu? Bir korkmayın ya. Siyasi parti nedir? Ülkenin meselelerini çözer. Ülkenin meselesi nedir arkadaş? Sadece parlamenter rejim midir yani? Bak sokak köpekleri diye bir mesele var. Bir öneriniz yok mu? AK Parti'nin bir önerisi yok mu? İYİ Parti'nin bir önerisi yok mu? Bir fikriniz yok mu? Belediyelerin bir fikri yok mu? Geçen gün kim yaptı? Bir belediye güzel bir iş yapıyordu. Sokak köpe... Ha, Muğla Belediyesi. Ne oldu o çalıştay yapmışlardı. Sokak köpeklerinin sorununu nasıl çözeceğiz diye. on milyon köpeğe barınak yapılamaz diyor Ümit. Ümit tamam yapılamaz. Ne yapacağız abi? Tamam bir şey yapmamız lazım yani. Seyrediyoruz böyle. Abi altılı masa seçimi kazandıktan sonra işte şey yapacak. Hmm. Başka parlamenter sisteme geçecek. Evet. Meral Hanım şey olacak, başbakan. Evet. Ali Bey'in planları var. Evet. Nasıl kazanacak? Onu konuşma. Bir dakika. Adayımız yıpranamaz. Sen ne diyorsun? Kemal Bey'e laf mı ettin? Sokak köpekleri meselesi var. Arkadaşlar sadece insanların kuduz olması şart değil. Ürküyorlar, korkuyorlar. Yani böyle bir realiteyle karşı karşıya. Hayır, bunu konuşmayacağız. Barınakların durumu kötü. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Atakan Mutlu diyor ki ya Boji'ye komplo kurdular zamanında diyor. Biliyorsunuz bir tane belediye sokak köpeği sahiplenmişti. Adamın teki çıkartıp böyle şeye koltuğun üzerine affedersiniz bok koymuştu. Hatırlıyor musunuz? Köpeğe komplo kurmuşlardı yani. Sahiplendirme, kısırlaştırma dışında çözüm yok. Mustafa Gelen söylüyor. Bak tamam yapalım. Geçen gün Cenk Eren aradı. Hayvansever, samimi bir hayvansever. Bu meseleyi nasıl çözeriz diye düşünüyor. Onu da linç ettiler geçen gün. Yani bir şimdi konuşulacak da hayvanseverler var. Adamın derdi değil ki sanatçı. Ama diyor ki hayvan meselesi, bu sokak hayvanları meselesi nasıl çözeriz? Cüneyt Bey, buyurun Cenk Bey. Ya acaba her okula, okullara mı sahiplendirsek? Her mahallede okul var. Hem çocuklar da ona bakarlar. Çocuklar için de bir rehabilitasyon olur, korkanlar için de. Hem çocuklar bakar, okullar şey olur. Şimdi olur olmaz ama bir fikir ortaya atıyor. Düşünüyor bu konuyu samimi olarak nasıl çözeriz diye. Cenk Eren'in yaptığını yapan bir siyasetçi yok ya. Hiçbir siyasetçinin gündeminde sokak köpekleri yok. Niye? Çünkü olaylar Hindistan'da geçiyor. Onu da Hintli siyasetçiler düşünsün. Her şeyi de Türk siyasetçilerden beklemeyin.
Çocuk kuduzdan ölmüş. Hala bıdı bıdı ediyor oradan hala. Ama köpekler çok şey yapıyor. Tamam da bir şey demiyorum. Kuduzdan ölmüş. Son altmış beş yıldır kuduz yoktu. Beni de alırlar mı acaba şimdi sokak köpeklerinde şey yok dedik. Fırıncıyla <laughs> oturuyoruz. Neydi? Kovi, Kovi var mıydı adamın adı? Fırıncı Kovi Barlı. Abi sen düşünsene, düşüyorsun cezaevindesin. Gidiyorsun. Senin neden? Cinayet. Sen dolandırıcılık. Sen ben bilmiyorum yatıyorum burada. Aa, Osman Bey siz çekilin. Sen <laughs> şey abi bizim bir dava var ama henüz iddianame yok. Kaç yıldır yok? İşte yedi yıldır yok. Ha, tamam dur sen de dur. Sen işte yan kesicilik. Sen de abi biz ekmek davasında. Ne oldu? Ya bir ekmekle ilgili <laughs> anlatamazsın abi. Koğuşta nasıl anlatacaksın? İnsanları inandıramazsın yani hani. Koğuşa düşmüşsün. Sen niye geldin? Abi ben de sokak köpeklerini çözecek makam yok dedim. E onun öncesinde de bir cümle kurmuştum. Belki o yüzden almış olabilirler. Belki de bilmiyorum. Belki iki cümle daha vardı. Ondan da olabilir ama savcı sokak köpekleri meselesi hakkında laf eden sen misin diye sordu. Sen ne dedin? Benim dedim. Sonra işte tutuklama. <laughs> Cezaevlerinde böyle bir durum olacak abi. Bu kadar korkuyla yaşama diyor Magic Free. Orada, o zaman Erol Evgin'den bir şarkı hediye edelim. Bir de bana sor. <laughs> Bir grup turisti Real Madrid'i Madrid yerine Mardin'e yollamışlar. Moskova'dan. E güzel işte ya. Madrid'de ne var? Madrid çok sıkıcı bir yer. Ben ikisini de gördüm bak. Şu kıyaslamayı yaptığın zaman bir Rus turist olsam Mardin'e gitmeyi tercih ederim. Otantik, güzel. Git bir hoca Cerciş'e gir. Güzel bir yolu var. Otur.